Buzdolabı.
Oo, sen abi yapma, ben bileceğim mi?
Ben mi yapayım? Ben mi diyeyim?
Hı?
Ben mi diyeyim?
Ne?
Ben mi sorayım?
Sen söyle ama sessiz söyle. Perde mi? Devam.
Masa değil mi?
Masa.
Ama nasıl alakası yok abi? Ku dedin sen. Kubara.
Dur ben diyeceğim şimdi bir şey abi. Bir şey daha diyeceğim.
Tırnak. Kı. Kıraz.
Öyle olur mu be? Baba ben.
Kral.
Ya bilmiyor ya, anlatamıyor. Gerçekten çok iyi. Ya
Ama abi çok
Belki anlıyor.
sen, hep senin yüzünden kaybediyorsun bana.
hep dilinle oynatıyorsun.
Abi.
Hep dilinle.
Bak dur. Hı. Bunu bilirsen büyük adamsın.
Rize.
Hey abi ya baba ya.